Evet arkadaşlar, bu sizlerle videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. İzlemeyi tercih edebilirim. Tercih ederim. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar Minecraft'ımızın üçüncü bölümü. Aa, burada eşyalarımız falan var. Bundan eşya yapabiliyoruz. Eşya. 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 Çok güzel dedim ama. Ha. Üst kata çıkıyor arkadaşlar. Evimi sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi çitten şey yaptım. Kapı yaptım. Al, alan kapı diyorum. Cam yaptım. Ha, cam için benim bir şey lazım. Şey, şey lazım bana. Neydi? Fırın lazım. Ama fırın yapmak da çok zor. Onun için onunla cam yapabiliyoruz. Ve fırın yapmak bayağı bir zor. Hemen dışarıya çıkalım. Benim burada bir ağacım var arkadaşlar. Ağaç tohumu ektim. Gördüğünüz gibi ağaç oldu. Bu benim kapım. Ama elle de açılabiliyor. Çok iyi değil mi? Şurada bir ağaç ektim. Hala da olmadı. Herhalde yanlış bir yerlere ektim. Nerelere ekeceğim? Şurada su yok ama ağaç oldu. Değişik. Burada da bir tane ağacımız var. Burada ekinlerimiz var. Burası benim köyüm. Aslında burası köydü. Ama ben bu köyü yağmaladım. İnsanlar kaçtı ama. Niye kaçıyorsunuz oğlum? Bana sorsanıza. Arkadaşlar bu beş kişi, altı kişi, yedi kişi falan vardı. Gerizekalılar kaçtı. Dırı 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 dırı. Dırı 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 dırı. Reklam geldi ya. Allah'ım ya Rabbim. Videoda da reklam gelmez ya. Bu oyunu, bu arada internetsiz arkadaşlar. Hatta bu oyunu arkadaşlarınızla beraber internetsiz oynayabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Arkadaşlar, arkadaşlar, arka, arkadaşlarınızla beraber <laughs> söyleyeceğim. Lan bir bırakın beni artık. Arkadaşlarınızla beraber arkadaşlar internetsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Hatta ben videosunu da çektim. İki tane video var. Lan gel lan buraya. Domuz eti yemi, yemiyorum arkadaşlar. Çünkü domuz eti haram. Ve biz bir Müslümanız. Ha, tavuk eti yiyorum ama. Tavuk etinde bir sakınca yok canım. Şuraya bir ağaç koydum ha. Olmazsan kafanı kırarım senin. Burada benim bir kuyum var. Sevimsiz kuyu.
Kendisine zor geçindiriyor hiç. İşte böyle duruyor. Burada bir kuyu. Burada bir ev. Şato gibi bir ev. Üst kat. Arkadaşlar üst kata niye çıkamıyoruz? Burada merdiven vardı. Ama ben gittim. Buranın merdivenini kırdım arkadaşlar. Şu camı alamıyoruz mu ya? Alamıyoruz. Lan delirmek istiyorum. Ha. Evi bayağı bir yıktım arkadaşlar. Kendime başka bir ev yaptım. Bence güzel oldu. Arkadaşlar bu oyunda cadı var. Köy var. Köy bulabiliyorsunuz. Cadı falan var. Şu anda ben sizi cadının evine götüreceğim. Cadının evi. Ama cadıyı öldürdük bile. Hatta cadı evinde yoktu ki. Normalde olur arkadaşlar. Cadı evinde olur. Ama bu sefer yok. Gidelim arkadaşlar. Belki cadıyı buluruz. Hatta ben bu cadının evini yağmaladım bile. Keşke video yapsaymış. Ulan Batuhan niye video yapmıyorsun? Video yapsam iyi olur, iyi olurdu aslında. Gösterirken bari evime güzel bir şeylerle gireyim derken video girdi. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ne etmesin Allah seni. Lan şu anda oyun devam ediyor arkadaşlar. Reklam girdi ama oyun hala şu anda devam ediyor. Delirmek istiyorum. Abi ya. Of. Videoyu durdurmak istiyorum. Reklam bitince devam ettirmek istiyorum. Yani burada herkes sıkılıyor yani. Herkes sıkılıyor yani. Herkes sıkılıyor yani. Bak tavuk da sıkıldı öldü. Allah rahmet eylesin. Ne diyorum? Neyse tavuk sıkılıyor yani. Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar. Üç golü bir Fatiha okudum. Gerçekten de okudum ama. Ya burada çitler varmış. Benim aklıma niye gelmemiş ya? Ben bu çitleri bir kırayım. Şurada çiçek vardı, onu da aldım. Çünkü ben her şeyi yağmalıyorum. Cadı evinde yoktu arkadaşlar. Aslında gerçekten normalde olur. Kapısını bile aldım. Yani cadı. Cadı şu anda bana Allah kahretsin seni. Sana kim getirdi lan? Arkadaşlar ben bir şeyler almak istiyorum. Lan ona lan, ona lan zıplayan bir şey var orada. Gidiyor ona bakalım arkadaşlar. Saldırır mı bana? Onları babanı ne biçim saldırıyor? Allah. Çocukları doğmuş. Aga bunlar beni takip ediyor.
Vallahi da billahi de takip ediyor lan beni. Lan, lan ağızlarına kırdıklarımı. Bırakın peşimi. Şurada köyümüz. Gece eh, hemen evime gitmem lazım. Çünkü sabah olunca ay akşamları zombi falan geliyor. Hemen evime gitmem lazım. Ha, salın lan beni bir. Böyle hızlı koşunca ama yemek yiyesim de fazlalaşıyor. Ha, evime gidip hemen uyumam lazım. Lan evim. Lan evim evim. Evim evim güzel evim. Çatıda uyuyacağım bu sefer. Tamamdır. Kapı kapalı. Bir yemek istiyorum ben. Hayır, ekmeklerim çok az. Çok az bir ekmeğim kalmış. Et yiyelim. Ama bu da domuz eti ya. Yemek de istemiyorum. Haram çünkü. Oyunda haram değil ama olsun yani. Olsun yani. Olsun. Olacaksa olsun. Et yerim ben de. Var mı diyeceğiniz bir şey? Tamamdır. Bir uyan. Hayır. Burada uyumak istemiyorum. Çatım var benim yani. Mis gibi bir çatım. Mis. Burada uyuyalım. Üst kat da açık ha. Ne havalı. Hadi uyuyorum artık. Çok gevezelik ettim ha. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, sabah oldu. İskeletler ve zombiler yanıyor arkadaşlar sabah olunca. Ama örümcekler ama örümcekler sabahlar saldırmıyor arkadaşlar. Ha, öyle de bir şey var yani. Ben hemen gitmek istiyorum. Hatta bir kılıç alayım ya. Ana ya. Tabloyu bozdum. Lan. O tabloyu istiyorum ben. Ben o tabloyu istiyorum. Lan manyak herif. Ben o tabloyu istiyorum. Hadi. O kadar uğraşmıştım ya. Hay ben böylesi olacak olan işi. Lan olacaksın. Allah'ım ya Rabbim. Çıkmıyor bir türlü ya. Of. Ben onun için iki saat uğraşmıştım. Ha sonunda. Burada domuz var. Burada creeper var. Salak creeper var. Burası da manzara resmi. Yuuu. Özellikle seçtim bunları. Hadi ben de eşya alayım. Kılıç. Yani kendimizi korumamız lazım. Yani. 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 Kendimizi koruyamıyor. Çıkalım evimize.
Ha, ağacı. Buranın görevli yerine buraya gerekiyor. Şu ekinlerimi toplasam mı ya? Yok ya da birazcık daha büyük. Ben domuz gel lan buraya şimdi yetişeyim domuz. Al al. Ay yemeyecekmişim değil mi? Lan. Şunları şunları. Ha boş ver sen. Ha çilek. Al. Ha, sen şunu ne yapayım? Ha, çok güzel. E ben buradan nasıl açacağım? Yani burayı kapıdan canım öyle istiyor. Ha, evet. Tamam kırdık be. Ha bu arada bundan biraz çok toplayacağım. Benim için de iyi olur. Öyle Evimin önünü bozmayayım şöyle. Benim yaptığımda arkadaşlar bu yerin dibinde altında dünya var. Dünyaya kadar çıkabiliyoruz. Dünyaya kadar. Buralarda bakıyorum. Aşağıda şöyle göstereyim. Aşağıda yemek falan gerekiyor. Evet. Tamam. Daha sonra yemek toplamaya gidelim de. Kulaklarım evinde arkadaşlar. Ha dedim ya bu köylüler var. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Neler vardı ya? Aa, neler vardı ya? Ee, bir iki eşyalar vardı arkadaşlar. Merdivenler var, camlar var. Ondan sonra ekinleri vardı. Şu ekinler işte onu oralardan, diğer tarlalardan topladım. Buralarda, buralarda falan ekinler vardı. Ondan sonra arkadaşlar bunların neleri vardı? Kuyu vardı aslında o kuyu da benim değil zaten. Onların da. Ay, kuyu bak lan. Boşta git lan. Kuyu yandı ya o yüzden arkadaşlar. Bizim her şeyden yandı. O geri zekalılar nerede ya? Arkadaşlar merdiven vardı söylediğim gibi. Başka ne vardı ya? Hatırlamıyorum.
Bir iki de eşya vardı. Ha, kitaplar vardı. Çalışma masası vardı. Başka sanıyorum işte bu geri zekalıyı öldürmeyi başardı. İşte bu. Ben onu planlıyorum. Bir saattir onu planlıyorum. Ha, burada kapılar vardı. Kapılar da aldım. Kapılar aldım. Abi çok güzel soydum yalnız ya. Her şey bana nasıl? Aa! Sen ne yapıyorsun? Sen ne istiyorsun? Eşya ihtiyacım var. Geri zekalılar zaten burayı terk ettim. Tamam. Teşekkür ediyorum o zaman. Beni duyuyorsanız size teşekkür ediyorum. Ama rüyama falan girecek. Burada bir mağara var. Mağaranın altlarında arkadaşlar şeyler falan var. Zombiler var. Creeper'lar falan var. İskeletler var. Ondan sonra onların ama arkadaşlar sandıklar da var. Bir de sandıklar
Eşyalar var. Bir iki tane.
bir iki tane iskelet var. Yani böyle gitsek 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 buluruz aşağılara doğru. Ama uğraşmam yani ne bileyim. Survival modu olunca
Ne bileyim yani meşale falan lazım. İskelet. İşte arkadaşlar böyle böyle. Diğer videolarda kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten yapacağım öyle bir.
yapacağım. Ben o ben horoz bu. Gel lan buraya. Ben de çiçek toplayayım. O bölümde çekeceğim. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Hatta abone olun lütfen. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.